A ve B noktalarında duran Berra ve Mehmet Han'ın duvara uzaklıkları sırasıyla beş ve on birdir. Bu iki çocuk duvara dokunmak koşuluyla yer değiştirmek istiyorlar. Mehmet Han D'ye gidip oradan A'ya gidiyor. Berra ise duvara dokunup en kısa yoldan B noktasına gidiyor. Buna göre Mehmet Han Berra'dan kaç birim fazla yol almıştır? Mehmet Han'ın aldığı yol B D artı A D yolu kadardır. beş, on iki, on üçten A D arası on üçtür. Mehmet Han için alınan yol on bir artı on üçten yirmi dört birimdir. Berra'nın aldığı yol, şu noktaya K diyelim. A K arası X, K B arası Y olsun. A, K, B noktaları doğrusal olduğunda Berra en kısa yolu almış olacaktır. B noktasının D noktasına göre simetri B üssü noktası olsun. on bir iken on bir, K B arası Y iken K B üssü arası da Y'dir. C, D, B üssü N dikdörtgeni çizelim. on bir iken on bir, on iki iken on ikidir. A, N, B üssü dik üçgeninde on iki, on altı, yirmiden A B üssü arası yirmidir. Bu durumda Berra için alınan en kısa yol yirmi olur. Bu da bize Mehmet Han'ın Berra'dan dört birim fazla yol aldığını gösterir. Doğru yanıt D'dir.